Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzden saray sarma tatlımız var. Geçiyoruz malzeme listemizi sıralıyoruz. Sakızlı muhallebimiz var. Ben bunu hazır kullanıyorum. Bir tek farkı çok güzel bir aroma vermesi. Bir tane vanilimiz var. Bir su bardağı Hindistan cevizimiz. Bir kaşık tereyağımız. Yarım su bardağı damla çikolatamız. Bir paket sütümüz var. Üstü için krem şantimizle süsleyeceğiz. Geçiyoruz muhallebimizi hazırlamaya. Evet arkadaşlar. Bunun tek farkı kendim hazırlamadım ama harika bir tatlı oluyor. Sakızlı muhallebi. Bir paket sütümüzü ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı koyuyoruz tekrar. Geçiyoruz karıştırma işlemine. Ocağımızın altını yakıyoruz. Normal orta ateşte. Koyulaşacağına kadar güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişme kıvamına gelmiştir. Göz göz olana kadar. Sırada bir kaşık tereyağımız var. Ocağın altını kapatıyoruz. Tereyağını eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımız erimiştir. Mikser işlemine geçiyoruz.
Evet, bir bardak Hindistan cevizimizi fırın tepsimize döşedik güzelce. Muhallebimizi döşüyoruz. Gerçekten nefis bir tatlı oluyor. Harika bir tatlı. Benim saray sarmamın tek bir farkı benim kullandığım sakızlı muhallebi tarifimiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saat buzdolabında bekleteceğiz. Evet, yaklaşık 3 saat buzdolabından dinlendirdik. Geçiyoruz üstünün krem şantisini çırpmaya. Bir paket krem şantimizi ekliyoruz. Üzerine bir bardak su ilave edip çırpma işlemimiz tamamdır. Evet, geçiyoruz krem şantisinin üstünü süslemesine. Krem şantimizi şu anda süslemeyi hazırladık. Damla çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Her yerine eşit gelecek şekilde.
Evet, saray tatlımız servise hazırdır. Görsel açısından ben üstlerini çileklerle süsledim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yemek tariflerimin videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp beni çok desteklemiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sihirlerle kalın. İyi seyirlerle.